Muhterem kardeşler, kadınlar acayip sorular soruyorlar. Kötü yola düşmek kader midir? Dikkat edin soruya. Kötü yola düşmek kader midir? Muhterem kardeşler şöyle. Biz kader konusunda gelecek için konuşamayız. Gelecek için konuşmuyoruz. Halimizde ve geçmişimiz için konuşuyoruz. Halimizde ve geçmişi konuşuyoruz. Geleceğe Allah alem içeri girdiği zaman çoğu özellikle ehli sünnetin alimleri gelecekten başladığı zaman konuşma küfre girdiler. Biz gelecek için konuşmayalım, bir geçmişi ve halimizi konuşalım. Düğün kişi dövük hakkınızı helal edin. Dragoman adı. Dragoman biliyorsunuz piyasada bizim dilimizde bunu anlıyorlar. Kadın satan. Eskiden komünist vaktinde insanları getirirdi, çalıştırdı. Şimdi dragomanlar kadınları Avrupa'nın bir tarafında veya bizim anlamı kulübeden, pazarcıktan kulübeye taraf o yollarda kadınları çalıştıranlara dragoman diyoruz. Düğün dragomanıdır. Bir gün İslam'ı kabul etti. O onun kaderi mi? Hiç şüphesiz ki kaderidir. Bir daha tekrarlıyorum. Düğün dragomanlık yaptığı bir kişi bir gün İslam'ı kabul etti. Kaderi midir onun? Kaderidir onun. Günahı onun kaderi midir? Günahı onun kaderidir. Ama şöyle diyemez. Ben dragoman olarak yaşamak kaderimdir diyemez. Ben bu günahla yaşamak benim kaderimdir diyemez. Geçmiş an ne geçtiyse kaderdir. Çünkü kader geçmiş halimiz ve gelecekte Allah Azze ve Celle her şeyi ezeli ilminden bilen demektir. Geçmişe kader olduğunu nereden delil getiriyorsun? Musa aleyhisselam Adem aleyhisselam'la diyalog yapıyorlar. Ve Musa aleyhisselam Adem aleyhisselama şöyle diyor. Sen insanın babasısın. Sen insanın atasısın. Senin yüzünden de biz cennetten indik. Ve Adem vakarlı bir şekilde Musa aleyhisselam'dan soruyor. Ya Musa dedi, sen Allah azze ve Celle beni yaratmadan kaç sene önce kaderi yazdığını biliyor musun? İki rivayet var. Bir 40, bir 50 bin sene önce yarattı.
O halde Adem Aleyhisselam sözü alıyor ve şöyle diyor. Ya Musa dedi, sen beni kaderimden dolayı mı suçluyorsun? Sen beni kaderimden dolayı mı suçluyorsun? Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Adem Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a galip geldi. Adem Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a galip geldi. Adem Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'a galip geldi. Dikkat ederseniz bu iki diyalog, iki kişinin arasında konuşma geçmiş için konuşuluyor. Geçmiş için konuşuluyor. Ama gelecek için konuşmuyor. Çünkü geleceği bilmiyoruz. Halimizde şu an biz ne yapmamız gerekiyor? Allah Azze ve Celle bizi yarattı, ona kulluk edelim. O kulluk görevini yapmaya çalışalım. Bu kulluk görevinin arasında hata işledik, günah işledik. O günahımız kaderimizden midir? Evet, o günahımız kaderimizdendir. Eğer günahımız kaderimiz olmasaydı, dikkat edin. Birkaç tane isim sayacağım. Allah Azze ve Celle'nin Et-Tevvab ismi var. Var ki günah işlediği zaman tövbe yaparsan tövbeni kabul etsin. El-Gafur, El-Afuf, El-Rahman, El-Rahim isimleri var. Günahlarını silecek, günahlarını bağışlayacak, Allah sana merhamet edecek. Günahların var. Eğer sen günah işlemeseydin, Ebu Bekir'le Hanzala radıyallahu anh gidiyorlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına. Biz münafık olduk. Resulullah renk değiştiriyor. Nasıl? Biz senin huzurundayken çocuklarımızın yanına gittiği zaman günaha giriyoruz. Hata yapıyoruz. Yanlış yapıyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem baş dişi gözükecek kadar tebessüm etti ve dedi. Vallahi dedi, siz benim yanımda olduğunuz gibi dışarıda olsanız melekler inirdi, sizinle beraber gezirdi. Ve Allah Azze ve Celle sizin bu toplumunuzu kaldırır. Başka bir kavim, başka bir toplum getirir. Nerede günah işleyecek? Nerede günah işleyecek? Ve günah işlediği zaman günahın farkına varacak. Allah Azze ve Celle tövbe yapacak. Allah Azze ve Celle onun tövbeni kabul edecek. Muhterem kardeşler, eğer derseniz biz günahsız bir kavim, Allah Azze ve Celle günahlı getirecek. Bizi silecek. O halde günahımız kaderimizdir. Kaderimizi de en iyi şekilde Allah Azze ve Celle kulluk etmeye bakalım. Çünkü kim doğruyu tasdik edirse ve güzel iş yaparsa Allah da ona kolay yolu kolaylaştırır. Kim yalanlarsa ve doğru yoldan ayrılırsa Allah da ona zor yolu kolaylaştıracaktır. Rabbim Allah Azze ve Celle her birimizi sırat müstakim üzerinde yaşatmaya nasip etsin.